Merhaba, bugün kendi yaptığım Pop Mart paketine bakalım. Bakın, e, böyle kağıttan sürekli yapmaya devam edeceğim. Kağıt, uzun videolarım kağıt olacak. Şöyle Pop Mart yazan bir poşetimiz var. Şurada sapları da var. Şöyle, şöyle tutabiliyoruz. Yani şöyle değil. Ee, sırf içindeki kutu sığsın diye bir kağıt buraya harcadım. Hatta yırtılmış poşetimiz bakın. Şu kısım yırtılmış. Şöyle. Neyse. Tahmin edin ne? Şöyle yapayım. Gözükmesin. Görmeyin. Bunu buraya koyuyorum. Ve arkadaşlar Labubu. Şöyle kocaman Labubu yazan bir kağıdımız var. Şöyle Labubu'nun anahtarlığı var. Ay bakın rengi belli oluyor birazcık. İçindeki belli oldu. Neyse. Ee, Labubu beş yüz yani fiş arkadaşlar bu. Labubu beş yüz lira, anahtarlığı yüz lira ve telefon numarası. Bu arada bunu salladım. Ve kredi kartının bankası Ziraat Bankası. Aklıma o geldi ilk de o yüzden. Ve oyun ay, içinden poşetten poşet yüzünden içinden geçirmiş paketin. Neyse önü düz o şey. Ben e, makaron serisini yaptım arkadaşlar. Bu şekilde Pop Mart yazı. Extinct Macaron T V Master Bomb. Ee, o şurada arkadaşlar açarken kötü oldu. Fiyatı beş yüz lira, orijinal yazıyor. Bakalım buradan hangi renk çıkacak. Bu pembe renk arkadaşlar. Şunu an niye hangi kafayla yaptım anlamıyorum. Şu ki sarı. Ben buna turuncu diyeceğim arkadaşlar. Turuncu, sarı, secret yani siyah olan arkadaşlar şu. Ee, başka sarı çıkıyor ama normal kahverengi olması lazım. Bu ne alaka yaptıysam. Neyse şunu kahverengi düşüneceğiz o zaman. Ne yapayım? Kırmızı ve yeşil var arkadaşlar. Şöyle altta Labubu yazıyor.
Ya Labubu deyince benim aklıma Labo geliyor. Neyse. Ee, inşallah bize pembe olan çıkar. Ben pembeyi çok seviyorum. Sarı olanı şey hiç Lisa hiç çıkaramamıştı. Bu da olur. Ben hepsine okeyim. Ama secret istemiyorum. Çünkü siyah çok renksiz diye. Ama değerli ama ben istemem. Neyse. Açalım. Ya şuradan yırtmalıydı arkadaşlar. Paket aşırı yırtıldı. O yüzden yapamıyorum öyle. Bu arada bunları yapmak vaktimi ay alıyor. Bir like'ınızı alırım. Ay lavabomuzun açık değil değil mi bir yerden? Heh. Lavabomuzun paketi. Ay içimdeki bir ses diyor ki kahverengi çıkacak. Bunu şuraya koyalım. Aa, şun, şunlar şuraya koyalım. Oha dudağımla açtım görmeden. Neyse daha parlak. Ve ay, ben görmedim. Ama ya gözlük gözlük. Neyse karttakilerle bunun içindekiler aynı çıkmıyor. üç, iki, bir. Arkadaşlar bu kötü oldu ama içindeki düzgün bu arada. Buna bakmadan yaptım çünkü. Ve sarı renk happy çıktı arkadaşlar. Bu arada isimleri ben uydurdum. Şöyle. Çok güzel. Kartımızı da şuraya koyalım. Paketimizi buraya. E, o zaman şunumuzu açalım. Hemen notumuzu okuyalım. Labubu beş yüz liraymış. Marka Pop Mart. Anahtarlık yüz lira yazıyor. Arkasında gizli bir not varmış gibi düşünün. Yazmaya üşendim. Alışveriş, bizden alışveriş yaptığınız için teşekkürler. Öyle yazıyormuş gibi. Ve anahtarlığımız. Yani şunu da deneyeyim. Böyle yapıştıracağız. Şimdi bunu buraya koyalım. Bu kartı da şuraya koyalım.
Ve labubumuz şuradan açalım. Ve sarı labubu çıktı. Arkadaşlar kolları arkaya kaydı yapıştırırken. Neyse. Böyle. Hadi o zaman anahtarlığımızı yapıştıralım. Evet, anahtarlığımızın şurasına bantımızı yapıştıralım. Böyle. Aslında şöyle mi yapsam? Şu an arkadaşlar yanımda makas yok. Ağzımla kesiyorum. Bir de arkadan yapıştıralım. Ve labubumuz böyle. Şöyle parmağımı takıyorum. Kamerayı alalım arkadaş. Bakın. Herkesin labubusu olur ve benim o labubum. Hem istediğim rengi de çıkardım. <laughs> Bu çok güzel. Arkadaşlar çaktırmayın, bunu telefonun üstüne koyar, tablet üstüne koyarak yaptım. Asıl alet bu. Bu şekilde. Aa, çıkmıyor ay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Emek verdim bu kadar. Emeklerimin karşılığını ver, al, almamı istiyorum. Neyse, bye.